Herkese merhabalar arkadaşlar, Vezir Bey kanalına hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Bugün benim en çok sevdiğim videolar serilerinden bir tanesi olan sezonlar gelmeden önce bildiğiniz gibi arkadaşlar ben kıyafetleri gelecek desenleri falan sizlere sızdırıyorum Royal Pass ödüllerine. Bu sezonda ödüller belli oldu arkadaşlar. 1 level'dan 100 level'a kadar bütün alacağımız silah desenleri, kıyafet desenleri, işte çantalar, kasklar, her şey belli oldu. Bu videoda hepsini sizlere göstereceğim arkadaşlar. Çok mutluyum çünkü gerçekten inanılmaz güzel bir sezon olmuş. Sizin de hoşunuza gidecektir. Bu arada şöyle bir tanıtım videosu var arkadaşlar. Tanıtım videosunu beraber izleyelim. Bu arada da bu video içerisinde de 20 kişiye Royal Pass çekilişimiz var. Ona nasıl katılacağınızdan bahsedeceğim. O yüzden videoyu mutlaka dikkatli izleyin arkadaşlar. İleri sararsanız kaçırabilirsiniz. Şimdi abi araba deseni bile çok güzel ya. Sis geldi. Daha saldırıya uğradılar. Abi çok güzel değil mi? Bakın bu kıyafet Royal Pass'ten veriliyor. Vay vay vay. Oy oy oy. Abi kıyafetin güzelliğine bakar mısın ya? Arkadaşlar bu arada siz de yorumlara en beğendiğiniz kıyafeti veya deseni yazın. Abi benim en çok beğendiğim bu, en çok beğendiğim bu diye. Ben de bakayım yorumlara, bakalım aynı şeyleri beğenmiş. Bu arada bu oyunun başında, yani Royal Pass'in başında verilecek bir tane silah deseni. Geçen sezon shotgun vermişti bildiğiniz gibi. Bu sezonda başlangıçta Thompson'la başlayacağız. Daha sonra da bir keleş deseni var. Aman Allah'ım, mükemmel bir keleş deseni gelecek arkadaşlar, merak etmeyin. Abi gerçekten bak Thompson desenim de yoktu, keleş desenim de yoktu. İki silahım da desenlere hazır şu anda. Çok mutluyum bu yüzden. Evet, keleş deseni geldi. Allah'ım şu güzelliğe, şu asalete bakar mısın? Hem altın rengi, ben çok seviyorum altın rengi de, hem de uzak doğu esintileri var arkadaşlar içinde. İşte arkada böyle ejderha teması mı var, ne var? Oğlum çok güzel ya. Yemin ederim keleş desenler arasındaki en güzel desenlerden bir tanesi diyebilirim. Devam edelim bakalım. Şimdi kıyafetlerimiz de, evet, tava desenimiz de bu şekilde. Tava deseni de çok güzel. Ben bayağı beğendim bu arada tava desenini. Hem ortada PUBG Mobile'ın 3 level kaskı var, hem böyle ahşap görünümü falan var. Tava deseni de gerçekten çok güzel olmuş. Bu yan tarafları da keşke renkli olsaydı daha güzel olabilirdi ama bu şekilde de bence çok güzel. Evet. Kaskımız da bu şekilde. Royal Pass'ten verilecek kasklar bu şekilde 1 level halini görüyoruz. Bu da çok güzel bence. Uzak doğu esintilerini yaşatıyor bize. Şimdi 2 ile 3 seviyeleri çok daha güzel. 2 de bu şekilde oluyor arkadaşlar. Üzerindeki şey büyüyor. 2 ile 1'in arasında neredeyse fark yok. Normalde kasklar arasında 1 seviye ile 2 seviye arasında çok büyük fark olurdu ama bu sezon büyük bir fark yok ama abi bu çok güzel ya. Bak şimdi. Şöyle bir durduralım videoyu. Abi şuna bakar mısın? Çok komik ya. Adamın sana scope açtığını düşün. Adam sana scope açıyor. Kafana headshot atmak için şu manzarayı görüyor. Abi çok güzel ya. Bu sezon bak ben bu kask deseni direkt kullanacağım. Keleş deseni kullanacağım. Thompson'ı da kullanacağım. Daha kıyafetle geçmedik bile. Mükemmel bir sezon bizleri bekliyor. Evet abi çanta desenine bakar mısın? Abi çanta desenine bakar mısın? Bu nasıl bir mükemmelliyettir ya. Bir level abi bak. Bir level'daki haline bakın. Bildiğiniz aslan kafası var üzerinde ya. Şimdi 2 ile 3 level hallerini de göreceğiz. Abi 2 level hali de çok güzel. Bak aslan bildiğiniz büyümüş, genişleşmiş, böyle bir heybetlenmiş. Şimdi 3 level haline de bakalım.
3 level haline bakar mısın abi? Bakar mısın? Şunun güzelliğine bakar mısın? Ya normalde bu çantaların, bu kadar güzel çantaların bir level halleri çok kötü oluyordu ama bu çantanın bir level hali bile çok güzel. Hemen devam edelim. Kaskımız güzel, çanta da güzel. İkisini de kullanacağım. İkinci dansımız da bu şekilde arkadaşlar. Bir ağlama emojisi gibi bir dansımız var. Evet, bu da o güzel danslardan bir tanesi. Kırmızı bir gördüğünüz gibi. Ama çok fazla ilgimi çekmedi. Sadece böyle işte artistik yapıyor. Gel oğlum sen kimsin falan filan diye. Arkadaşlar bu arada da size Royal Pass çekilişinden hemen bahsediyorum. Kıyafetlere geçmeden önce yapmanız gerekenlerden. Evet arkadaşlar, Royal Pass çekilişine 20 arkadaşımıza Royal Pass vereceğiz. Yapmanız gerekenler çok basit. Kanala abone oluyorsunuz. Bu videoya like atıyorsunuz. Instagram adresinizi yorumlara yazıyorsunuz arkadaşlar. Başına lütfen bir şey yazın. Abi işte video güzel, ne bileyim işte abi video kötü, işte beğendim beğenmedim gibi bir şey yazın. Spam kutusuna düşmeyin arkadaşlar. Daha sonra açıklamaları ekledim. Instagram adresimizi mutlaka takip etmeniz lazım arkadaşlar. Instagram adresimizi takip ettikten sonra da fotoğraflara like atmanız lazım arkadaşlar. Fotoğraflara like attığınız sürece kazanma ihtimaliniz daha fazla artıyor. İşte bir fotoğraf atarsanız mesela %1 ise 10 fotoğraf atarsanız kazanma ihtimaliniz %10'a çıkıyor arkadaşlar. Çünkü ben buradan fotoğraflara like atan arkadaşların arasından da ekstradan çekiliş yapıp buradan Royal Pass'le dağıtacağım arkadaşlar. Çok kolay, videoya like'ını atıyorsun. Zaten ilk duyuranlardan bir tanesi benim. Kanala abone oluyorsun. Yorumları Instagram'ına yazıyorsun ki çünkü sana Instagram üzerinden ulaşacağım Royal Pass'i vermek için. Bir de benim Instagram adresimi takip edip fotoğraflara like atıyorsun. Bu kadar, başka bir şey yapmanıza gerek yok. Hadi videomuza devam edelim. Evet, bu kadar güzel bir sezona da 20 tane Royal Pass vermezsem olmazdı. Bu da bize en düşük seviyelerde Royal Pass'in vereceği kıyafetlerden bir tanesi arkadaşlar. Bu kıyafet de çok güzel. Hoşuma gitti. Kullanır mıyım? Kullanmam çünkü mumya setim var. Abi bu bak, bu çok güzel. Ben demin de bayılmıştım buna zaten. Silver Star, işte gümüş Star kıyafeti. Bunun kask kısmını beğenmedim sadece. Kaskı Rey Mysterio kaskına benziyor. Çünkü bu sandıklardan verdiği dandik bir şey vardı bildiğiniz gibi. Maske gibi bir şey vardı. Ona benziyor ama kıyafet genel olarak çok güzel. Benim beğendiğim kıyafetlere daha gelmedik. Onları da göreceğiz. Evet, bu benim en çok beğendiğim kıyafet desenlerinden bir tanesi. 9. sezonda da buna benzer, buna neredeyse yani birebir aynısına yakın bir tane kıyafet gelmişti bildiğiniz gibi. O sezonu ben Royal Pass'ini diğer hesabıma açmıştım. Bu hesabımda yoktu ve çok üzülüyordum. O yüzden bu kıyafetin gelmesi beni çok mutlu etti. 9. sezona inanılmaz benziyor. Sizin de yorumlarınızı merak ediyorum. Büyük ihtimalle siz de diyeceksiniz abi 9. sezona çok benzemiş. Bu da bize aralarda vereceği çerezlik kıyafetlerden bir tanesi arkadaşlar. Yan tarafında bir tane daha kıyafet var gördüğünüz gibi. Ya kıyafetler benim hoşuma çok gitti. İşte mesela bu Shadow Assassin, işte gölge suikastçısı kıyafeti falan. Hani uzak doğu temasını 9. sezondan sonra tekrar getirmeleri güzel oldu. Bu arada böyle çok daha güzel oldu. Yani şu maskeyi takması çok daha güzel oldu. Arkadaşlar bu arada sürekli videolarda ve canlı yayınlarda soruyorsunuz. Abi senin sesin eskiden işte bize kötü geliyordu. Artık güzel gelmeye başladı. Ne yapıyorsun diye. Arkadaşlar çok güzel haberlerim var sizlere. Rampage ile beraber ortak bir çekilişimiz olacak arkadaşlar. Sizlere kulaklıklar, mouse'lar vermeyi düşünüyorum. Arkadaşlar kafamda taktığım Rampage'in Drop Plus modelinde sizlere birazcık bahsetmek istiyorum. Kullanmam için yolladığı Drop Plus modelinden birazcık bahsedeyim sizlere. Drop Plus modeli 7+1 arkadaşlar. Ayrıca de şöyle söyleyeyim size, tamamen portatif bir kulaklıktır.
Portatif kulaklık ne demek diye merak ediyorsunuzdur. Şimdi arkadaşlar bu kulaklığın kulaklık kısmını tamamen söküp çıkartabiliyorsunuz. Ben şimdi bunu sökeceğim. O yüzden sesim sizlere gelmeyecek. Hemen bir söküp göstereyim. Mesela oyun oynuyorsun, mikrofon istemiyorsun abi. Benim mikrofonum var veya mikrofon kullanmıyorum veya profesyonel bir mikrofonum var. Hemen ne yapıyorsun abi? Şunu şöyle çıkartıyorsun. Şöyle şunu geriye taktığım zaman arkadaşlar sesim direkt geldi. Ayrıca bunun en büyük özelliklerden bir tanesi, normalde bu kabloyla bunu bilgisayara bağlıyorsunuz arkadaşlar. İşte bilgisayarda ne var? USB var ve siz çoğu oyuncunuz tabletten veya telefondan oynuyor arkadaşlar. Şimdi sizlere de bunun için çok güzel bir sürprizim var. Kulaklığın yanında şöyle bir aparat geliyor arkadaşlar. Bu aparatla beraber işte kulaklığı diye USB'den normal işte bu kulaklık girişine döndürebiliyorsunuz ve telefonlarınıza, tabletlerinize takabilirsiniz. Ayrıca bunun ucuna da yine dönüştürücü takarak işte yeni model iPhone'lara veya yeni model tabletlere de takıp kullanabilirsiniz arkadaşlar. En büyük özelliklerden bir tanesi bu. Mesela ben artık bildiğiniz gibi Ego takımı olarak tekrardan mobile dönmeyi düşünüyoruz. Yani döndük aslında da ben beceremiyorum pek fazla. Tabletten de oynarken mesela bunu tablete takıyorum. Şu şekilde kulaklığımı da bunu taktığım zaman bu kulaklığımı hem bilgisayarda hem de tabletten kullanabiliyorum. Drop Plus modelinin en büyük özelliklerinden bir tanesi de bu arkadaşlar. Kafanıza taktığınız zaman dış taraftaki sesi tamamen kesiyor arkadaşlar. Sıfıra indiriyor. İçeriden dışarıya doğru ses vermiyor. Basları ayrıyeten de 7+1 sistemi çok iyi. Ayrıyeten de çok portatif bir kulaklık. Gördüğünüz gibi hani ya ben bayağı bir oynuyorum bununla. Hani şu yan tarafları olsun işte kafanıza göre ayarlayabiliyorsunuz. Üst tarafı falan mükemmel bir kulaklık. Bunu da almak istiyorsanız arkadaşlar yorumlar kısmında şu anda linki var. Oradan gidip alabilirsiniz. Bir de ayrıca arkadaşlar Rampage bana mükemmel bir ekran yolladı. Arkadaşlar bu arada birçok kardeşimiz bana Instagram üzerinden ulaştı. Bu Rampage'in ekranı geldiği zaman abi ekranını tavsiye ediyor musun? Nasıl ekran? Güzel ekran mı? Kullanabiliyor musun diye. Bana gelen model arkadaşlar RM244 Flash 24 inç boyunda 144 Hz ve 1 ms arkadaşlar. Yani oyun oynayan arkadaşlar için inanılmaz güzel bir ekran. Bunun en çok sevdiğim özelliklerden bir tanesi şu şekilde göstereyim arkadaşlar. Pivot olması. Yani yukarıya, aşağı, öne, arkaya tamamen değiştirebiliyorsunuz. Yani açısını falan her şeyini ayarlayabiliyorsunuz. Yani işte ekran yukarıdaydı, aşağıdaydı. İşte açısı bana uymuyordu gibi bahaneler yok arkadaşlar. Dediğim gibi ekranı istediğiniz şekilde kullanabiliyorsunuz. Şu anda ben bu ekrandan sizlere videoyu çekiyorum. Oyunları da burada oynuyorum. Son zamanlarda oyunlardaki performansım da bu ekran sayesinde arttı. Ben çünkü 75 Hz 5 ms bir ekrandan 144 Hz 1 ms bir ekrana geçtim. Mükemmel bir ekran. İşte renkleri sizlere direkt veriyor arkadaşlar. Renkler inanılmaz güzel. Ben şu anda işte ikinci ekranım burada, birinci ekranım da burada şu anda kullandığım Rampage ekranı. Arasında inanılmaz fark var. Yani aynen şu şekilde arkadaşlar. Yani ikinci ekranında filmi izlerken bu şekilde izliyorsam burada bu şekilde izleyebiliyorum veya oyun içerisinde de karanlık yerleri bu şekilde aydınlık olarak görebiliyorum. Bunu da şu şekilde bahsedeyim sizlere arkadaşlar. Benim eskisi 75 Hz'di. Şu andaki 144 Hz mesela. Eskiden ben oyun oynarken sürekli böyle şey oluyordu. Ghostlanma oluyordu. Yani bir eşya kalıyordu bir yerde böyle sürekli. Ekran artık desteklemiyordu yeni oyunları ama şu andaki oyunda yağ gibi bu ekranla birlikte akıyor arkadaşlar. Dediğim gibi bu ekranı da açıklama kısmında bulabilirsiniz arkadaşlar. Gidip satın alabilirsiniz. Benim kullandığım çok güzel bir ekran. Hatta ikinci ekranımı da değiştirip bundan almayı düşünüyorum. Buradan da Rampage'e bize bu destekleri sağladığı için teşekkür ederim arkadaşlar. Instagram üzerinden de güzel bir kulaklık, mouse ve yeni oyuncu klavyesi çekilişimiz olacak. Evet arkadaşlar, cihazlarımı tanıttığım için çok fazla merak ediyordunuz. Bunu sorulara da cevap vermiş olduk. Şu anda da videomuza devam edelim. Bakalım bizleri neler bekliyor. Şimdi bu kıyafeti zaten görmüştük. Sizi çok fazla incelemeye gerek yok çünkü. Evet. Şimdi 15. sezonda burada dansı göstermiş mi? Kaçırmayalım. Yok. Da, evet, şu anda 15. sezonda gelecek. Büyük ihtimalle 100 RP'de bize iki tane şey, bir deminki gösterdiği kırmızı, bir de bu var. RP çekilişinde katılmayı unutmayın Instagram'da. Bakalım dansı, bir bakalım dansımıza da. Evet, dansımız da yine aynı artistik dansının birazcık değişikliği. Bu sezonki dansları ben beğenmedim. Beğenmiş olabilirsiniz, bilmiyorum. Çünkü danslarla ilgili çok fazla bilgim yok oyunda. Birçok arkadaş hangi dansın hangi sezonda geldiğini bile biliyor. Bu kısmı zaten sizlere göstermiştim arkadaşlar. Bunlar da RP sandıkları. Yani RP kasarken bize sandık veriyor bildiğiniz gibi. O sandıkların içerisinden çıkacak ödüller bunlar. Benim burada beğendiklerim, bu kıyafeti beğendim. Sarı olanı fazla beğenmedim. İtfaiyeci setine çok fazla benziyor. Bu inanılmaz güzel. Bunu çok beğendim ben. DJ Fresh. Bu set de çok güzel. Bunları düşürebiliriz. Şansımız var. At kafası tabii ki de geriden göstermiştim. Ama araba deseni çok hoşuma gitti. Gerçekten araba deseni hani bayağı beğendim. Çünkü bildiğiniz gibi demin bir yükseltilebilir araba deseni gelmişti oyuna. O araba deseni gerçekten çok fazla benziyor. Yükseltilebilir olmadığı halde. Zaten at kafaları falan diğer sezonlardan arkadaşlar. Hapishane kıyafetleri. Bunu da size bahsetmiştim. Diğer sezon 8. sezondaki ödüller geliyor arkadaşlar. Bunları zaten birçoğunuz biliyorsunuzdur. Şu anda da hani tek tek göstermek istemiyorum. Bu kısmı zaten şöyle gördüğünüz zaman bunlar da dediğim gibi sandıklardan çıkacak. Royal Pass kasarken veya Royal Pass'ten kastığımız puanlar da alacağımız, satın alacağımız sandıkların içinden de bu şekilde eşyalarımız çıkıyor arkadaşlar. Ayrıca Royal Pass aldığımız zaman bildiğiniz gibi şunları bize veriyor. Bu seti verecek bize. Şöyle tekrardan bir göstereyim. Bu seti bize verecek. Bir tane de işte pala veya levye set şeyi olacak, deseni olacak. Bu sezon bir tane mini vermişti bildiğiniz gibi. Onun haricinde belli olmayan sadece paraşüt kaldı galiba arkadaşlar. Bundan sonrası da bizi ilgilendirmiyor zaten. Ha, şurada da gördük. Level 1'de bu kıyafeti veriyor. 60'ta bunu veriyor. 4800'de de şuna yükseltebiliyoruz. Ha bak, o yükseltilebilirmiş. Bu kötü oldu. Ben onu yükseltemeyeceğim galiba. Başka bizi bekleyen neler var? Evet, şöyle de görmüş olduk arkadaşlar. Ha tamam, güzel. Şunu da anlamış olduk. 100 level'da şu seti alacağız arkadaşlar. Şu silver sette yükseltilebilir setimiz olacak. Tamam, güzel yine. Şunu çok beğenmiştim. Zaten şu seti komple alacağız. Bunları da görmüş olduk. Evet arkadaşlar, benden çok merak ettiğiniz bu sezon 15. sezonda gelecek bütün ödülleri de sizlere göstermiş oldum arkadaşlar. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.